Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi sorarsanız bizler de sizleri gördüğümüz zaman daha iyi oluruz. Yorumlarınızla bize can verirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yaparsanız sizlere daha iyi videolar çekeceğim. Bugünkü videomun konusu ilişki açılımı, tarotumuzu ilişki açılımı yapacağız. İlişkiler, ilişkiler hakkında sorularınızı bize yorumlarla yazarsanız daha detaylı bir şekilde tekrardan videomuzu çekebiliriz. Değerli arkadaşlar, dostlar, bugün ilişki açılımında sorularımız: sevgilim beni seviyor mu? Sevgilim beni arayacak mı? Sevgilim benim hakkımda ne düşünüyor? Geleceğimiz olacak mı gibi sorulara yanıt bulacağız. Ve bugün terazi burcu üzerine açılım yapacağız. Terazi burcu olan kişiler bu falı şey yapsınlar, izlesinler, yorumlasınlar, düşünsünler kendilerine göre. Evet, falımızı açıyoruz, kartlarımızı dizdik. Sevgilim beni arayacak mı? İlk sorumuz bu. Sevgilim beni arayacak mı? Çektiğimiz kartımız değnek uşağı. Büyük Arkana serisinden İmparatoriçe ve Tılsım Şövalyesi. Sevgilim beni arayacak mı? Evet, arayacak ama e, düşüncelerinde, düşüncelerinde anne etkisi olan, anneye karşı bir etkisi olan ve e, daha istekli bir aramak için senden bir ümit, senden bir haber, senden bir mesaj bekliyor olacak. Bunları yaptıktan sonra arayacak, düşündükten sonra arayacak ve düşüncelerini daha fazla açıklayacak. Sana olan karşı düşüncelerini daha çok açıklayacak, daha çok ortama getirecek. Düşüncelerini, duygularını dile getirecek ve kalbini sana sunacak. Bu şekilde duygusu var. Sevgilimle geleceğimiz nasıl olacak? Terazi burcu için açtık bunu. Gelen kartlarımız kupa ikilisi, dünya ve değnek kraliçesi olarak. Sevgilimle geleceğimiz nasıl olacak? Yeni bir başlangıç yapılacak. Yeni bir başlangıçlar olacak. Yeni bir e, anlaşmalar, yeni bir sevgi, yeni bir ilişki, yeni bir ilişki olacak ve e, ilişkinin boyutu ciddi bir boyut olup evlilikle sonuçlanabilecek bir ilişki olacak. Evlilikle sonuçlanabilecek bir ilişki olacak.
Ve bayanlar için bir açılımda olursa bayanlar için de terazi burcu bayanlar, yeni bir ilişkiniz olacak ama ilişkilerinizde anne etkileri daha fazla olacak. Anne etkisi çok fazla. Sevgilimle barışacak mıyız sorusuna güç kartı büyük arkanalardan, ölüm ve tılsım sekizlisi kartlarımızı gördüğünüz gibi. Sevgilinizle barışacaksınız, daha güçlü bir şekilde tekrardan yenileneceksiniz. Barış, barışıp yeni bir kararlar alıp ilişkinizi tek tek ağır bir şekilde tekrardan iyileştirip düzenleyebilecek bir hale geleceksiniz. Küskünler, terazi burcu küskünleri, ilişkiniz barışacaksınız, daha iyi olacak dediğim gibi. Ben bazen e, tekrarlarımı fazla yapıyorum çünkü daha fazla anlayıp daha fazla şey olsun diye, anlaşılsın diye bazı kelimelerin üzerine tekrarlamayı daha çok yapıyorum. Demeyin ki sonra bu kız ikide bir niye kelimeleri tekrarlıyor diye söylemeyin. Sevgilimle muhabbetimiz olacak mı? Değnek beşlisi, kılıç yedilisi, kılıç beşlisi. Evet, muhabbet olacak ama biraz sıkıntılı muhabbetli edebilirler. Terazi burcu kadınları ve erkekleri sevgilileriyle iletişimde sıkıntı yaşayabilirler. Bazı konularda anlaşmazlıklar yaşayabilirler. Sıkıntılı vakitler geçirebilirler. Ama bu sıkıntıların üzerinden konuşarak ve daha iyi anlaşarak gelecekler. Ama anlaşmazlıkları bu ara yoğun olacak. Özellikle dört beş haftalık bir yoğunlukta anlaşmamazlık olabilir ve kavgalar, tartışmalar olabilir. Terazi burcu erkeği ve kadını için geçerli bu efendim. Ve terazi burçları için evlilik olacak mı diye bakalım. Terazi burçları için evlilik olacak mı? Terazi burçları bu sene sıkıntılardan kurtulmak için kaçıyorlar. Ne yazık ki terazi sene, bu sene boyunca, yaz sezonu boyunca terazi e, bay, bayanı ve erkeklerinde evlilik olmayacak. Genelde flörtöz yaklaşımlar, daha çok cinsel duyguları artmış bir şekilde istekleri olan bireyler olarak e, bu sezonu, bu yaz sezonunda yaz aşkları gibi ilişkiler yaşayacaklar. Evet sevgili dostlar, bir terazi açılımımı da böyle yapmış bulunuyorum. Öteki hafta tekrardan sizlerle buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen yorumlarınızı, beğenme, beğenilerinizi atın ki biz de ona göre planlar, projeler sunup size daha güzel videolar hazırlayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiler, saygılar.